Julius Mann, evinizin kahvecisi. <laughs> Tamam, kaydı durdur, tekrar başlatırsın.
TersPektif'ten herkese merhabalar arkadaşlar.
TersPektif kanaldan hepinize merhaba. Size bu hafta Enola Holmes filminin incelemesinde bulunacağım. Millie Bobby Brown'un Elena rolünde başrol olarak karşımıza çıktığı, Henry Cavill'in Sherlock, Sam Claflin Mycroft, Helena Bonham Carter'ın da anneleri Edoria Holmes karakterine can verdiği 2020 yapımı Netflix filmi. Nancy Springer'ın aynı adlı serisinden çekilen film, hem bir Sherlock filmi tadında hem de Enola'nın hikayesi olması nedeniyle de bir gizem ve bulmaca filmi. Gerek yönetmen Harry Bradbeer'ın kaliteli çekimi, gerek oyuncu performansları açısından hem seyir zevki yüksek hem de kaliteli bir iş olarak karşımıza çıkıyor. Enola'nın başından geçenleri ve Holmes ailesinin anlatıldığı film Netflix'te yayında.